Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe'miz Benfica karşısında Şampiyonlar Ligi maçı tepki videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, tepki videosuna geçmeden önce, evet yakın zamanda bundan 2-3 gün önce bir kardeşimizin vefat haberiyle üzüntü yaşadık. Oğuzhan Dalga Kıran arkadaşlar. Gerçekten kendisini tanımıyorum. Kendisinin vefat haberini aldıktan sonra videolarını izledim. Twitch'te yayıncıymış kendisi. Çok da güzel bir kardeşimizmiş. Allah'tan rahmet diliyorum buradan. Tepki videolarıma kardeşimizin ismiyle girmek istedim. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Buradan da ailesine başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok da güzel bir kardeşimizmiş. Keşke tanıma şansım olsaydı. Güzel bir Fenerbahçeliymiş. Son videosunda da, son canlı yayında da bu maçta olacakmış kendisinin, izlediğim kadarıyla bu maça gelecekmiş eşiyle. Olmamış, olmadı. İşte hayat bu kadar boş arkadaşlar. Kalp kırmaya gerek yok. Bugün varız, yarın yokuz. Onun için formanın rengi ne olursa olsun hiç kimsenin kalbini kırmamak gerekiyor. Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Fenerbahçelisi, Trabzonlusu, Anadolu takım taraftarı hepimiz kardeşiz. Bugün varız, yarın yokuz. Kalp kırmaya gerek yok. Tekrardan Oğuzhan kardeşime Allah mekanını cennet etsin diyorum. Buradan da ailesine başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'miz Benfica karşısında zorlu bir rakip. Feyenoord'dan daha zorlu bir rakiple karşı karşıyayız. Ben takımıma güveniyorum. 12 yıl aradan sonra da Şampiyonlar Ligi müziği Kadıköy'de dinleyeceğiz. Şu anda o anlara şahit olacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Dinleyeceğiz arkadaşlar. 12 yıl aradan sonra gerçekten çok çok iyi geldi biz Fenerlilere. Hadi bakalım. İnşallah kazanacağız. Maça geçiyoruz. Haydi Fenerbahçe diyoruz. Haydi Fenerbahçe sendeyiz. Haydi. Haydi çocuklar. Haydi.
Almanya Futbol Federasyonu'ndan son
Kazanacağız. Bu maç bizde. Bu maç bizde. Bu maç bizde. Şunları çıkaralım.
Burası Kadıköy.
Şunları çıkaralım.
Fenerbahçe Benfica maçı.
Geçen sene 3-4 tane akıllı saati kırdık. Şunları çıkaralım. Hadi bakalım. Haydi.
Ve karşılaşma Pavlidis bıraktı. Şimdi sol ayak şut geldi İrfan Can.
Lan!
İrfan Can karşıladı topu. Ardından da şimdi bir faul Semedo'ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Atak şekillendirmek istiyoruz.
Faul!
Faul.
Kötü başladık. Yine kötü başladık. Yine ilk şutu biz yiyoruz.
Rio.
Yine ilk şutu biz yiyoruz abi. Bir kere ilk şutu biz atalım ya.
İkinci dakika. Etkili geldi Benfica. Bruno Lage görüntüde. Semedo mücadelesi. Kerem sıyrıldı. Kerem yerden çevirdi. Kerem son anda müdahale Oosterwolde.
Lan oğlum alın şu topu. 10 dakikadır oynuyorlar ya. 10 dakikadır topu ayağımıza alamıyoruz ya.
Szymański top oynamadı. Sebastian Szymański.
Gol geliyorum diyor abi ya.
John Doan yerde yine John Martinez faul.
Gol geliyorum diyor ya. 10 dakikadır topu ayağımıza alamadık ya.
Martinez faulü verdi.
Daniel Siebert.
Yeter ya, alın şu topu artık ya.
Florentino Luis. Kerem geldi. Kerem doğrudan kaleye İrfan Can. İrfan Can Eğribayat.
Aferin, iyi başladın Eğribayat. İyi başladın Eğribayat. İyi başladın Eğribayat. Kerem'e bak lan, artistlik yapıyor bize. Kerem'e bak, bize artist.
Kendisi oynadı Kerem Aktürkoğlu.
Bize artistlik yapıyor Kerem Aktürkoğlu.
İrfan Can dikkatle.
Almayın bu adamı. Almayın bu adamı. İstemiyorum Kerem Aktürkoğlu'nu.
Kerem korneri kullanma hazırlığında.
Adam bize artist ya.
Trubin'e döndü. Topa sahip bu bölümde Benfica. Otamendi.
Ya bu ne abi ya?
Barrenechea.
Ayaklarına top alamıyoruz ya. Bu ne ya? Bu ne abi ya?
Florentino.
Bu ne lan böyle? Bu ne abi ya? Geçiş oyunumuz yok abi.
Antonio Silva.
Geçiş oyunu. En-Nesyri'ye depara kalkıyoruz.
Aursnes.
Takım En-Nesyri köfte dudakla depara kalkıyor ya.
Medic. Bir kez daha Aursnes.
Köfte dudakla depara kalkıyoruz. En-Nesyri forvet mi kanat mı orta saha belli değil. En-Nesyri ne iş yapıyor? Szymański ne iş yapıyor ya Szymański?
Trubin.
Abi iki tane korner kullandık, ikisini de ön direğe attı.
Oosterwolde karşıladı Fred.
Bir tane orta açtı, onu da gitti korner bayrağını oraya attı.
Archie Brown. Archie Brown koşuyor.
Adamda duran top ustalığı yok, adama duran top veriyoruz Szymański'ye ya.
Archie Brown driblinge devam etti. Taç atışını biz kullanacağız.
Göztepe'de 5 tane ön direğe atan adam bugün Fenerbahçe duran topların arkasına geçemez ya. Kornerleri Szymański atamaz ya. Ortada yok. Yok, kötü oynuyoruz ya. Ya duran toplar atacağız ya korner diyeceğim de kornerde Szymański ön direğe, Göztepe maçında da sürekli ön direğe atıyor.
Archie Brown uzun kullanacak. Şimdi Oosterwolde de yanına sokulmuştu. En geriye Skriniar'a gönderdi.
Bu adam da orta kesmeyi bilmiyor bu Szymański. Öğren bunu artık Mourinho.
Amrabat. Skriniar. Amrabat yerden oynadı geçti. Szymański, Trubin. Sebastian Szymański.
Şuraya bak, ilk şut 30. Şuraya bak, ilk şut 34'te geldi ya.
Kalabalık yerleştik.
İlk şut 34'te geldi ya.
Ardından da şut imkanı bulduk Szymański ile.
Ya ilk şut 34'te gelir mi ya?
Kontrol etti. Rios. Nelson Semedo. Semedo baktı içeri, orta yaptı. En-Nesyri kafa vuruşu üzerine gitti kaleci Trubin'i. Josef En-Nesyri.
At şunu köşeye ya. Baba En-Nesyri Duran bu tarz ortaları bekliyor.
Sevdiği top var.
En-Nesyri ve Duran gibi adamın varsa kanat organizasyonlarında bu tarz ortalar daha çok gelmeli.
Ses. Florentino.
Daha çok gelirse gol şansımız daha iyi olur.
Ses baskımız arttı bu bölümde.
Sen En-Nesyri'yi sağ tarafa çekiyorsun neredeyse ya. En-Nesyri ceza sahası içinde topla buluşması lazım. Duran da öyle. Burada Nelson Semedo'ya, Oosterwolde ve Archie Brown'la daha çok iş düşüyor.
Szymański'den sonra En-Nesyri de kaleyi yokladı.
Ama Fenerbahçe'de şu an maalesef ne sağ kanat var ne sol kanat var. Ondan sonra nasıl olacak?
Medic, Florentino.
Bak bir tane orta geldi. Güzel vurdu En-Nesyri.
Pavlidis Oosterwolde araya girdi.
Bunu daha zenginleştirmemiz lazım ama yok.
Amrabat'la oynadı.
Kanat yok çünkü.
Amrabat'ın baskısı var. Florentino, Szymański.
Kötüyüz. Kötü oynuyoruz.
Daniel Siebert faulü tespit ediyor.
Yani bu takıma kanat lazım arkadaşım ya. Sol kanat sağ kanat ya.
Ortayı yaptı Aursnes.
Aman.
İrfan Can boşta kaldı top.
Aman ne yapıyorsunuz çocuklar ya?
Kale vuruşu.
Ne yapıyorsunuz baba ya?
Antonio Silva o bölgedeydi.
Dikkatli olun biraz. Vurdurmayın ceza sahasında ya. Vurdurmayın ceza sahasında. Abi duran toplarda sürekli vurduruyoruz ya. Şunu bir türlü atlatamadık ya. Kronik sorun haline geldi.
Pozisyon ekranlarda.
Duran toplarda sürekli vurduruyoruz ya. Kısa boylu oyuncular bize gol attı ya. Hacı Musa gibi. Yine devam eden bir kronik sorun.
Top bizde.
Yine dikkat edin, yine vurduruyoruz ya ceza sahası içinde.
Kale vuruşu kullanacağız.
Ya bu kadar uzun boylu Skriniar, Oosterwolde, Archie Brown gibi uzun boylu oyuncular varken nasıl vurdurabiliyoruz ya?
İrfan Can. İstediğimiz gibi hareketlendiremedik oyunu.
Akıl sağlığım yerinden gidecek ya.
Uzaklaştırıyor Rios ama dönen top şimdi Oosterwolde'de. Oosterwolde kaleyi gördü Oosterwolde.
Of!
Çıkarttı Trubin.
Çıkarma şu topu, al içeri be kardeşim.
Şut olsun bu. Jayden Oosterwolde.
Ne vurdu be?
Geçen sene Tiosen Junior'la harika bir gol atmıştı topu tüm sahada sürerek.
Geliyoruz. Haydi çocuklar. Gelecek o gol.
Burada da çok uzaklardan etkili vurdu Oosterwolde.
Nasıl çıkardı onu ya? Ulan bize gelen kaleciler devleşiyor. Oliver Kahn oluyor.
Mert aradan oynadı. Mert şimdi Fred ceza alanında. Fred içeri çevirdi yine Trubin. En-Nesyri'den önce topu kontrol etti.
Hadi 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 gelecek gelecek. Haydi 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 haydi.
İçerisinde yerde kaldı Jhon Duran. Daniel Siebert şimdi.
Hocam ne oluyor hocam? Adam yerde yatıyor ya. Hocam adam yerde yatıyor hoca. Ya bu nereye gidiyorsun Mourinho maç bitmeden ya? Bir de böyle bir huyu var Mourinho'da. Daha maç bitmedi. Nereye gidiyorsun sen ya?
Gitti. Archibald'ın ortası.
Baba ben buradan nasıl göreyim ya?
Otamendi pozisyon içerisinde Benfica'da. Jhon Duran hala yerde.
Ya bir böyle vuruyor ama o kadar sert bir darbe değil ya.
Pozisyonu tekrar tekrar izliyoruz. Yüzünü tutuyor Jhon Duran.
Hani şöyle Otamendi vuruyor şöyle. Ya dokunuyor sadece ama çalmazlar.
Sağlık görevlilerimiz oyun alanında.
Avrupa'da bunu çalmazlar sanmıyorum. Yani öyle sert bir darbe değil. Bunu çalmazlar Avrupa'da. Şampiyonlar Ligi'nde bunu çalmazlar abi.
Daniel Siebert ilk yarı bitti diyor. Fener
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar.
Kadıköy'de ilk yarı sonucu.
Hani çok iyi oynuyor muyuz? Çok iyi oynamadık. Bir şutumuz var. Güzel. Oosterwolde'nin şutu tehlike yaratabilirdi. Olmadı. Kaleciyi çıkardı. Yani çok iyi oynamıyoruz ama gol de yemedik. Bu maçı almamız lazım. Hadi fazla söz uzatmadan ikinci yarıya geçelim inşallah. Gol ve goller buluruz ikinci yarıya diye düşünüyorum. İnşallah ümit ediyorum. Hadi ikinci yarıya geçelim beyler.
Ya ben bu John Duran'ı beğenmedim ya.
Anderson Talisca oyunda.
Vallahi ben beğenmedim abi. 20 milyon euro para verdik ben bu adama. Ben geldiğinde dedim abi çok para bu 20 milyon euro.
John Duran da sarı kartı vardı.
Evet belki erken konuşuyorum ama 20 milyon euroluk oyuncu değil bu adam.
Anderson Talisca
Şu adama 20 milyon vereceğine Charlotte'u alsaydık 1000 kat daha iyiydi Charlotte.
oyuna girdi 67. dakikada.
Gidip Charlotte'u almadık, gittik şu Duran'ı aldık. Ben beğenmedim abi. Şu aşamada beğenmedim abi. Ne Göztepe'de beğendim ne burada beğendim, beğenmedim.
Szymański topun başında. Sebastian Szymański.
Batshuayi daha iyiydi be. Yemin ediyorum Batshuayi daha iyiydi.
Szymański ortayı yaptı. En-Nesyri vurdu Trubin. Yine üzerine gitti Trubin'in.
Ulan bir tane de köşeye at be En-Nesyri. Bir tane de köşeye at be En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri.
Yemin ediyorum Batshuayi daha iyiydi ya.
Richard Rios. Var. Sarı kart var.
Çıkar kırmızı.
Geleceğine gitti.
Kırmızı.
Kırmızı kart. Kırmızı kart maçın başından bu yana.
Çıkar artık yeter. Çıkar şu adamı artık.
O kadar çok faul yaptılar ki. Kırmızı kartı gördü Florentino Luis.
Adama bak lan, bu ne biçim adam lan. Bir de şaşırıyor. Sen kimsin şaşırıyorsun? Sen kimsin şaşırıyorsun? Ulan her topu her şekilde faul, her şekilde faul yapıyorsun ya.
Yani maçın kendinde bir bedeli olacaktı elbette. Sarı kart peşine ikinci sarı ve kırmızı Florentino Luis.
Çık dışarı. Terbiyesiz.
Dani Siebert kenara da bir sarı kart çıkarttı.
Bir de böyle hareketler yapıyor. Ne yapıyorsun? Çık dışarı. Artist.
O kadar çok pozisyonda kartına başvurmadı ki Florentino Luis de en azından özgüveniyle, rahatlığıyla burada çekti indirdi Talisca'yı ve bu kez ikinci sarıdan kırmızıyı gördü.
Yeter artık ya. Artiste bak ya. Çık dışarı. İyi oldu. Hadi yürü yallah.
10 kişi Benfica.
Hadi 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 hadi. Bu kırmızı kart bize golü getirir. Bu kırmızı kart bize golü getirecek.
Şimdi tribünler de iyice
Haydi çocuklar, haydi tribünler, haydi.
desibeli arttırdı Kadıköy'de.
Haydi Anderson.
72. dakika. Haydi bir gol şimdi skoru alalım.
İnşallah gelecek o gol.
Avantajlı gidelim Lizbon'a. Anderson Talisca aldı topu. Talisca süratlendi, Talisca çok süratli geçti rakibini. Anderson Talisca ceza alanına girdi.
Çok iyi hadi.
İçeri çevirdi Talisca. Dokunamadı En-Nesyri, çok uzun üzerine En-Nesyri'nin bir anda vites yükseltti.
Anderson çok iyi geldin be.
Anderson Talisca.
Şu dakikalarda gelen bir gol harika olacak. Şu dakikalarda gelen bir gol harika olacak. Haydi haydi 10 dakika kaldı haydi. Abi takımda kanat yok kanat. Orta saha yok, kanat yok, yaratıcı yok.
Ağır hareketler.
Yok abi. Bu takımda kanat yok ya.
Benfica'da Lazovic dakika 80 oldu.
İrfan Can Kahveci var orada, oynatmıyor adam.
Talisca. Talisca ölçtü biçti. Talisca Trubin.
Gol! Gol!
Gol!
Gol! Gol! Gol! Gol!
Bayrak havada. İnanılmaz bir aksiyon.
Offside ya abi, yok şans.
En-Nesyri görüntüde.
Şans yok abi, yok abi, bizde harbiden şans yok ya.
Anderson Talisca.
Nasıl offside ya?
Muazzam bir şut çıkarttı. Anderson Talisca.
Nasıl offside ya?
Tutamadı Trubin. Direkten döndü. En-Nesyri tamamladı ama offside.
Yok abi, şans yok, şans yok, bizde yok.
Kontrol ediliyor şimdi.
Bizde yok. Bizde yok.
Bir füze çıkarttı Anderson Talisca.
Bunu nasıl çıkarıyorsun kardeşim sen ya?
Trubin kontrol edemedi.
Ya içeri doğru girsene, topun normalde içeri doğru girmesi gerekiyor ya.
En-Nesyri takip etti. Şu an pozisyon kontrol ediliyor.
Normalde içeri, aa dinliyor. Offside yok abi ya.
Kontrol ediliyor.
Yok offside ya.
Evet, offside.
Bizde şans yok abi.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Bir hazırlığında.
Ya hocam 85'te İrfan Can Kahveci'yi almak nedir? Bak ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu Mourinho ile olmaz. Ben sana söyleyeyim. 85'te alacağın oyuncuyu al eve götür kardeşim. Rakip 10 kişi kalmış. Bana göre 10 kişi kalmadan önce 65'lerde 60'larda alması lazım İrfan Can Kahveci'yi.
Fred çıkıyor. İrfan Can Kahveci oyuna giriyor.
Sola Oğuz'u sağa İrfan Can Kahveci'yi çekmesi gerekirken bana 86'da oyuncu değiştiriyor.
Estadio da Luz harika bir gol atmıştı Benfica'ya. İrfan Can Kahveci.
86'da oyuncu girdi.
Bugün de neden olmasın?
Bu zamana kadar ne yaptı? Geldiğinden beri 85'te 86'da Cenk Tosun'ları İrfan'ları alıyorsun, ne oldu? Maç döndü mü? Bana bir tane maç yazın ya. Ya bırak Allah aşkına ya, korkak.
Dakika 87.
Korkaksın ya. Ne yaptı bu İrfan Can Kahveci sana? Soruyorum ya, bu İrfan Can Kahveci sana ne yaptı abi?
Anatoli Trubin.
Ne yaptı?
Uzun top şimdi. Archie Brown almıştı.
Bu adamın şutlarına, bu adamın sırf duran toplarında bile al.
Bir çalım orada, atakları devam ediyor. Thiago çevirdi şimdi Nianga'dan.
Duran toplarda bile şu adamın frikikleri bile, duran topları bile yeterdi İrfan Can Kahveci'nin.
Aursnes. Aursnes'in pası Derich.
Ama almıyor abi.
Oosterwolde.
85'te oyuncu alıyor. Hadi oradan ya.
Şimdi Szymański, Amrabat, İrfan Can, İrfan Can kaleyi gördü. İrfan Can son anda müdahale. Korner.
Ulan İrfan. Şu İrfan'ı erken al diyoruz size.
Tam saniye girdi korner.
Şu İrfan Can Kahveci'yi erken al ya.
Hemen büyük bir enerjiyle korneri kullanmaya gitti İrfan Can.
Bir gol bulmamız gerekiyor. Son 3 dakika.
İrfan Can Kahveci. Kadıköy'de Fenerbahçe 0, Benfica 0 maç sonucu.
Evet. Maç bitti. Kötü bir skor, onu söyleyeyim. Yani tabii futbol bu. Kazanabiliriz de ama tabii ki Benfica bana göre istediği skoru aldı ve gitti. Yorumlamak gerekirse korkak bir hocayla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. İrfan Can Kahveci'yi bu adam takmış kardeşim. Ben bu adam 60'ta 10 kişi kaldıktan sonra anında İrfan'ı sağa, Oğuz'u sola çekerim. Anderson'u alırım, fişi çekerim. Ama ne yapıyor abi? 85'e kadar sen İrfan Can Kahveci gibi kadife bilek bir ayağı almıyorsan, yani sen bu İrfan'ı ne zaman alacaksın abi?
0-0. Okey, al 0-0. Bu skor iyi mi ya? Bizi tura mı taşıyacak? Hayır. Takımı çok beğenmedim. İkinci yarı biraz hareketlendik. Takımda bas bas bağırıyor. Kanat yok, kanat. Sol kanat, sağ kanat yok. Her zaman iki tane En-Nesyri Duran'la oynuyorsun, kanadın yok. O zaman niye En-Nesyri Duran'la oynuyorsun kardeşim? Duran'ı da beğenmedim. 20 milyon euroluk oyuncu değil. Ben Göztepe ve şu anda Göztepe Feyenoord maçlarına bakıyorum ve şu anda Benfica maçı ben bu 3 maç için değerlendiriyorum. Yani ileride ne yapar onu bilemem ama şu aşamada bana göre çok kötü. En-Nesyri de bana göre kötü. Şu anda takımda tek beğendiğim bir isim var. Skriniar. Başka da bir oyuncu beğenmiyorum. Yani iki de Nelson Semedo diyeyim. Başka da bir oyuncu beğenmiyorum. Mert Müldür bu takımın oyuncusu bile değil. Bak, Mert Müldür bir tane top kaptırdığı yoluk. Onun haricinde maçın hiçbir alanında yok. Fred desen cılız, Amrabat desen bana göre boş yapıyor. Szymański biraz hareketliydi ama iş icraata geldiğinde ortada yok. Bana göre duran topları bu adama nasıl veriyorlar anlamıyorum. Göztepe'de verdiler ön direk, burada veriyorlar ön direk, topu at. Ya çok büyük sıkıntılarımız var. Yapacak bir şey yok. Bakalım göreceğiz deplasmanda ne olacak. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir tepki videomun daha sonuna geldik. Bir sonraki tepki videosuyla görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.